Düşmanlarını sevindirmek istiyorsan içinden geçenleri yap. Yok, düşmanlarını şaşırtmak istiyorsan kimsenin aklına gelmeyecek olanı yap.
Şahitleri tanıyabilir miyiz?
Halil İbrahim Karasu.
Zeynep Karasu.
Hudutsuz Sevda'nın 38. bölümünün ikinci fragmanını hep beraber izledik. Ve bu fragmanı izleyenlerin aklında sadece bir soru kaldı. Fikret'e o kadar mermiden sadece bir tane merminin isabet etmesine kimse takılmadı bile. Soru şu: Zeynep neden nikahta soyadını Karasu olarak söyledi? Yoksa Halil İbrahim'le Zeynep hiç boşanmadı mı? Bu soruya cevap ararken birazcık geçmişe gitmemiz lazım. Ama bu sırada sizler de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hatırlarsınız geçtiğimiz sezon finalinde Halil İbrahim'le Zeynep'in mahkeme sahnesi tam olarak bize gösterilmemişti. Orada bir kesinti oldu ve mahkemenin sonucunu biz tam olarak göremedik. Mahkemeden çıkınca boşandık dediler ve hep beraber biz de buna inandık. Bir de bu 38. bölümün ikinci fragmanında birazcık geriye gidersek Halil İbrahim'in Fikret'e söylediği bir cümle var. Hatta cümleler var. Halil İbrahim Fikret'e diyor ki, düşmanlarını sevindirmek istiyorsan aklından geçenleri yap. Yok ama düşmanlarını şaşırtmak istiyorsan kimsenin aklına gelmeyecek olanı yap. Hatta Fikret bu sözler üzerine Damla ile evlenme kararı alıyor. Şimdi bu durumları göz önünde bulundurursak işte burada işler karışıyor. O zaman Halil İbrahim ile Zeynep hiç boşanmadı. Böylelikle Halil İbrahim ile Zeynep hem düşmanlarını kandırdı hem de bizi kandırdı. Halil İbrahim'in gerçek kimliğini öğrenen Zeynep, Halil İbrahim ile aynı yola baş koydu, aynı davaya inandı ve ikisi birlikte bir plan yapıp böyle büyük bir oyun oynadılar. Peki böyle bir durumun olması sizce ne kadar mantıklı olur? Bunu yorumlara yazın dostlar. Kim bilir, belki de Zeynep dalgınlıkla söylemiştir. Şimdi Zeynep'ten sonra Fikret'in de nasıl kurtulduğunu merak edenler olmuştur. Oraya da bir açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar, Fikret'i kurtaran kişi Damla. Damla Kikalarla anlaşarak Fikret'i kurtardı. Evet, Kikalar bir saldırı yaptı fakat öldürmek üzere bir saldırı yapmadılar. Yani Fikret'i orada bilerek öldürmediler. Fikret'e o kadar merminin içinden sadece bir merminin isabet etmesinin sebebi Damla ile Kikalar arasında yapılan anlaşmadan ötürü. Yani Damla Fikret'i korudu. Fikret'in hayatını kurtardı. Kikalarla anlaşarak Fikret'in sadece yaralanmasını sağladı diyebiliriz. Tabii bu durumu Dursun Leto öğrenecek. İlk önce Nergis Leto, sonrasında Dursun Leto öğrenecek ve Damla'yı öldürmek üzereyken işte o Fikret'in almış olduğu evlilik kararı sayesinde Damla'nın da hayatı kurtulmuş olacak. Yani önce Damla Fikret'in hayatını kurtarmış oldu. Sonrasında Fikret de Damla'nın hayatını kurtarmış olacak. Fragmanda yine geçen bir sahne var. Özlediğimiz muhteşem dörtlü Binbaşı, Derviş Dayı, Oğuz ve Halil İbrahim'den muhteşem bir operasyon sahnesi gelecek. Muhtemelen Ben İskender'e ait bir depoya baskın yapıldığını düşünüyorum. Yani İskender'e ait olan bir depoya ve herhangi bir mala el koyulabilir. İskender'e zarar vermek için böyle bir baskın yapılmış olabilir diye düşünüyorum. Şimdi videoyu bitirmeden baştaki konuya değinmek istiyorum. İşte Zeynep ile Halil İbrahim'in boşanmaması mevzusuna. Şimdi şu sahneyi göz önüne getirin. Halil İbrahim ile Zeynep gerçekten boşanmadıysa oradaki herkesin, başta Kaan'ın yüz ifadesini ben şimdiden merak ediyorum. Düşmanlarının nasıl tepkiler vereceğini şimdiden merak ediyorum. O yüzden ne yapıyoruz? Perşembe akşamı saat 21'de Now TV ekranlarında Hudutsuz Sevda'nın 38. bölümünü hep beraber izliyoruz ve sonrasında yine üzerinde konuşuyoruz, muhabbetimizi yapıyoruz. Evet dostlar, şimdilik Hudutsuz Sevda'nın 38. bölümü ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de bu anlattığım konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki dizi sohbetimizde görüşene kadar kendinize iyi bakın.